Pond5.com. Pond5.com.
Holografik Bakış programına hoş geldiniz. İkinci sözden okumaya devam ediyoruz Abdüreşit Şahin ile birlikte. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci söz. Sondan iki veya üç önceki paragraf, son cümleler. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neş'et eden nağamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Maliki Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Evet. Bütün sadalar.
Burada tabii bütün sadalardan kastettiği şey ne?
Bir işte ne bileyim ağacı, kapının gıcırdaması.
Gelişler, gidişler. Yani olaylar şöyle, herhalde burada her bir olayı başlangıç ve sonu itibariyle değerlendiriyor. Yani her bir olayı incelediğimiz zaman, her bir vakayı, her bir hadiseyi, her bir anı gözlemlediğimiz zaman oradaki sadalar dediği şey, yani olayın başlangıç, sonuç ve sürecini ifade eden sembol şeyler mi diyelim?
Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yani nasıl nereye gitmek istedin buradan?
Şimdi burada bir temsil var. O temsilin hakikate uygulanması var, değil mi?
Tamam.
Yani bir olayın başlangıcı ve bitişi hem bir zamansal bir süreç içerisinde ve bir görsel bir süreç içerisinde hareket ediyorsa da, yani oluyorsa da aynı zamanda şey olarak da yani sesi de var yani. Mesela diyelim sabah mesela, yani o gitar onu çok güzel yapmış. Sabahın doğuşunu seslendirmiş mesela. Mesela kuşların ötüşü var. Mesela deniz sahildeysen böyle böyle bir sessizliğin içerisinde bir farklı bir musikisi var sabahın mesela. Ya bütün bu insanların doğumu, şeyin diyelim mesela iş saatinin başlaması, değil mi?
Öğleyin paydos edilmesi, akşamleyin bitmesi gibi bütün bunlar şöyle söyleyeyim, görsel bir şey, bir ifadesi olduğu gibi sesle de alakalı bir ifadesi var.
Hı hı.
Burada tabii sesten kastedilen herhalde sadalardan kastedilen anlamlı sadalar. Yani bir şeyler ifade ediyorlar. Yani illa mekanik ses manası anlamına gelmiyor.
Hı.
Olayın başlangıç ve bitişi bir anlam içerisinde.
Şuurlu olacak.
Yani şuurlu ve anlam içerisinde oluyor manasında. Yani başımıza gelen bir olay bile, herhangi bir olay bile aslında bir anlamla başlıyor ve anlamla bitiyor. Çünkü buradaki ifadeler güzel. Bütün sadalar ya vazife başlamasından bir, her şey bir vazifenin başlangıcını ifade ediyor. Yani görsel veya anlamsal olarak dikkat ettiğimiz zaman veya işte sese yönelik dikkat ettiğimiz zaman bir vazifenin başlaması, mesela okula geldiğiniz zaman bir zil çalar değil mi?
Tamam, tamam.
Veya işte İstiklal Marşı sesini duyuyorsunuz. Anlıyorsunuz ki okul başladı yani. Onun bir şeye başlanıyor. Mesela diyelim ki bir iş yerinde de mesela, fabrikada mesela bir ses artık şey başladı.
Tamam, o zaman şöyle başka bir örnek vereyim madem. Mutfaktan bir cam kırılma sesi duydunuz. Bardak kırıldı.
Evet.
O bir vazife başlangıcıdır bir nevi.
Evet.
Kalkıp temizleyeceksiniz. İşte önce elektrik süpürge, büyük parçaları elinizle alacaksınız. Elektrik süpürgesiyle falan gibi bir vazife başlangıcı.
Evet, bir göreve davet. Yani bir yeni bir bütün bu görev anonsu.
Görev anonsu.
Yani ben ona ezan diyorum. Mesela namaz için ezan okunuyorsun, bir ubudiyet yapıyorsun.
Evet. Bir nevi
Aslında her şeyin bir ezanı var. Karnının acıkması da nedir? Bir göreve davet.
guruldayarak
<laughs> Evet, göreve davet yani Rezzak-ı Zülcelal'i tanıma
Rezzak anılacak. Hadi bakalım.
anılacak, onu tanınacak, tanıma vazifesine bir başlangıç olarak görürsek, olayları bu şekilde yorumlarsak, hatta şeydir film biraz bizim bir küçük bir tiyatro şeyimiz de olmuştu da, yani belli alametler sizin görevinizin başlayacağını yani bildiriyor falan.
Tabii.
Eğer bu şekilde alemi gözlemlersek çok daha anlamlı bir hayat yaşarsınız gibi geliyor. Yani o sen bardak örneğine gelelim. Bardak düştü, kırıldı. Şimdi yine bir bardak gitti falan deyip de böyle, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ondan o olayı kendi aleyhine çevirmek mümkün olduğu gibi, tamam, Bir vazife, benim üzerime bir vazife yüklendi. Benim buradaki, bu dünyadaki vazifem budur. Yani bardak kırıldığı zaman yapılması gereken şeyler vardır. Ben de onu bir ubudiyet bilinciyle.
Şey gibi yani mesela hastanelerde şey vardır. İşte geceleyin nöbet tutan hemşireler hem falan hasta bakıcılar bir yerde otururlar. Yani tabii devamlı hastaların başında durmazlar. İşte diyelim 40 tane odaya bakıyorlar. O hastaların her birinde bir düğme var.
Hı hı.
Her bir hasta bir sıkıntısı olduğu zaman o düğmeye basıveriyor.
Evet.
Bakıyor buradan 23 numaralı hastaya odaya gidip oradaki hastanın ihtiyacı neyse yardımcı oluyorlar falan. Hani karikatürize ettik ama böyle bir şey aslında.
Evet öyle. Bunu bu şekilde görmek aslında insana ne kadar bir anlamlılık katıyor ve ya olayı ne kadar anlamlı kılıyor.
Evet. Çünkü bir önceki cümleyi hatırlayalım. Aslında okumuş olduk ama bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır.
Evet.
Bütün zihayat. Zihayat ne? Hani bilimin söylediği anlamda canlı değil. Hay tarafından hayat verilmiş her şey.
Hı hı.
En azından ben öyle anladım şimdi buradan.
Hı.
Bardak bile bu noktada zihayat. Ve o bir vazifeye çağırıyor bizi kendi lisanıyla. Kırılarak.
Hı.
İşte öteki başka bir şey olarak. Ne bileyim evi su basarak. Karnınız acıkarak.
Ya burada, bu dünyada tıpkı bir iş yerinde görev yapan kişiler gibi vazifeli olarak algıladığımız zaman her olayı benim yapmam gereken bir şeyin bana bildirilmesi olarak göreceğim. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani ben dünyayı değiştirmek, düzeltmek, bilmem ne yapmakla görevli değilim. Sadece burada olan olayları anlamlandırmak, değil mi? Anlam katmakla mükellef biriyim.
Evet.
Çünkü insanın mahiyetine baktığın zaman yani anlam katmaktan öte yapacağı pek bir şey yok. Geliyorsun, gidiyorsun, bir sürü şey yapıyorsun, sonra ölüp gidiyorsun yani.
Tabii doğru.
Dolayısıyla şimdi yine bardak örneğinin üzerine duralım. Güzel bir şey. Ya bardak ya senin için zahmetli, zulmetli, sıkıcı, can sıkıcı bir olay olmaktan çıkabilir. Bir, ben burada vazifeliyim. Bu aleme bir şeyleri yapmak için, görmek için, bir şey, birini, beni buraya göndereni tanımak için geldim.
Hı
Benim bütün vazifem onu tanımaktır. Ve bütün bu olaylar, burada olacak olaylar da onu tanıtmaya matuf olaylardır.
hı. Hı.
Bir vazifeye davettir. Bir hakikati ilana başlangıçtır. Ondan sonra o vazifesini yaptıktan sonra başka bir vazifenin başlamasıdır bütün hayat böyle. Dolayısıyla aslında insan müthiş bir şeye aslında rahat olabilir. Ben mesela bardak kırıldı. Şimdi vazifem ne? Bana bir ilan geldi.
Bu rahatlık mı? Yok, tedirginlik gibi sanki anladım ben.
Hayır.
Niye?
Şimdi bardak kırıldı. Benim bardağım vardı. Kırıldı. Bir daha bir sürü masraf olacak. Bilmem ne olacak. Canım sıkılacak. Toplayacağım bilmem.
Gene kırılan bir bardak.
Gene toplayacağım bilmem ne yapacağım. Yük olarak görüyor. Hayır. Ben zaten kendi hayatımın nasıl yürüyeceğini belirleyen biri değil. Sadece ben gözlem yapan biriyim burada. Alemde gözlem yaparım. Bardak kırıldı. Bu bir nedir? Bir, ben kırsam bile fark etmez de. Bir, ben burada bir vazifedarım. Ve bu olay tesadüfen kendiliğinden öylesine beni bulmuş bir olay değil. Bu bir alamettir, bir işarettir. Benim yapmam gereken bir görev var burada. Bu manada sen muhatap olursan o bardağa, tamam benim vazifem şu anda ne yaptı? Bardak kırıldı. Benim Rabbim kırılmış bardakların yerde saçılarak durmasını istemiyor. Çünkü bana da istetmiyor. Hem de ayaklarıma battığı zaman da rahatsız oluyorum. Benim burada bunu kaldırmam lazım. Bilinciyle gidiyorsun, bunları temizliyorsun, şey yapıyorsun. Biri kırdı, çocuk kırdı mesela diyelim. Çocuk temizleyemeyecek veya çocuğa temizletmen gerekiyorsa o da bir görev neticede. Anlatabiliyor muyum?
Dur, orayı nasıl bağladın? Yani Allah'la nasıl bağladın kırık bardağı?
Bu olay bir kere tesadüfen gelen bir olay değil.
Tamam.
Yani bana bir
Niye temizlemeliyim ama? Tamam, tesadüfen gelen değil, çok güzel. Ve kalsın orada.
kalamaz çünkü benim dünyamda, kendi dünyama baktığım zaman benim içimdeki duygular onun öyle kalmasını istemiyor. Dolayısıyla bu duygulara da veren o olduğu için, anlatabiliyor muyum?
Mesela o
Ben dolayısıyla burada bir şey yapmam gerekiyor. Ben bundan bağımsız kalamam. Ben odada da yaşıyorum, o evde yaşıyorum. Evde de yaşıyorum ve orada o bardak, kırık bardakların olduğu yerde gezersem ayaklarım da
Yara olur, bir şey olur.
yara olacak, bilmem ne olacak. İstemiyorum bunu da.
O zaman şöyle bunu, o bardağın kırılması falan gibi olan olayı Allah'ın isimlerini pratize etme, yaşamaya yönelik bir fırsat olarak görüyor.
Aynen öyle.
Çöp döküldü. Ya bu pis bir durum oldu. Aa, benim içimde bunu kabul etmeyen bir şey var. Ne bu? Allah'ın ismi.
Hı hı.
Cemil ismi mesela.
Kuddüs ismi.
Kuddüs ismi mesela.
Ha.
Ha tamam, o zaman bu isim, aa bak içimde bir şey çalıştı benim. Bir mekanizma var.
Ha.
Gidip temizletti bak bu hal bana bunu. Tamam, çok güzel. Bardak kırıldı. Ya bu işte şey ayağıma batar, çocuk çoluğa batar. İşte evdekilere karşı sorumluluğum var. Şefkat ismi falan her neyse. Onlar beni içimde çalışarak onu yaptırtırıyorlar.
Hatta mürebbi ismi çalışırsa çocuğa bunları temizletirsin mesela.
Yavrum bunu sen kırdın, hadi beraber temizleyelim dedim. Bir şey dedim falan bir şeyler.
Yardım ederiz, temizletiriz veya şey. O da yani dolayısıyla neticede ne yapıyorsun? Görev bilinciyle yaparsan rahatsız olmazsın.
O zaman sorumu değiştiriyorum. Hani temizlemesen ne olur dedim ya. Niye temizlemek istiyorsun onu?
Çünkü fıtratında öyle bir şey var.
Fıtratımda öyle bir...
Zaten onu pratize et, onu fark et diye bu senaryo üretilmiş sana.
Ama burada önemli olan görev bilinciyle yaparsan anlamlı bir şey.
Tamam.
Ben burada görevliyim ve bu görevimi yapıyorum ben.
Evet, evet, evet.
Bu noktada yaptığın zaman aslında hep bir ücret alıyoruz. <laughs> Ticaret yapmış oluyoruz. Yani her işimiz ticaret oluyor.
Ha.
Yani görev bilinci. Vazifem geldi. Vazife geldi şimdi bana. Vazife geldi. Bu konuda bir nedir? Sorumluluk yüklendi. Ben sorumluluğumu alıyorum ve hiç önemli değil ki görevi ben belirlemiyorum. O belirliyor.
Şey gibi oldu bu. Yani hani tabirimi hoş gör. Asker burada hazır bekliyor veya sporcu hazır bekliyor.
He.
İşte komutanı veya antrenör diyor ki şimdi git şuradakileri taşı. Hah diyor, kol kaslarım çalışacak şimdi.
He.
İşte bir bitiriyor, tekrar yerine dönüyor. Diyor ki şimdi diyor şunları biraz it, hah diyor, bel kasım çalışacak, omuz kasım çalışacak falan. Dolayısıyla adam zaten kasları çalışsın diye hani sporcu ya o şeyle antrenman olsun diye bekliyor orada.
Hı.
İnsan da aynı şekilde tabiri caizse.
Ya şurada şu esmayı bildirmek için bana bunu götürdü.
Heh.
Sabır. Mesela burada sabretmem lazım.
Şimdi hikmet kaslarım çalışacak. Şimdi rahmet kaslarım çalışacak. Hani tabirimi hoş görün.
Evet. Aleme böyle muhatap olursan her şey dost oluyor.
Evet.
Yani bardağın kırılması bile dost oluyor. Aksi takdirde başıma yine bir bela çıktı. Her şey bana düşman olmaya başladı. Değil mi? Yani şey bile yani sevmek zorundayım ve sevgi bağ kuruyorum. İster istemez kuruyorum çocuğumla mesela. Ama diyorum ki ondan sonra seviyorum ama
Bayağı da bir musibet yani.
badem musibet sevdikçe sevdikçe elem verecek bana.
<laughs> Tabii.
Yani insan dolayısıyla sevemez bile yani. Ama bu bilinçli olunca ha şimdi bana böyle bir görev verildi. Rabbimin bu ismini tanıyacağım ve bu ismin neticesinde onun bereketine ulaşacağım. Ve gerçekten de bardağı topluyorsun. Müthiş böyle tertemiz oluyor ve rahat ediyorsun. Görev yapmış bulunca. Ama bardak orada durdu. Sen de ben burada benim buna sorumluluğum yok deyince ama için biçini yemeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Sonra veya zorla yaptırıyorsun. İstemeyerek yapıyorsun. Görev bilinciyle değilsin. Yine sıkılıyorsun. Yapmış olmaktan bir huzur bile duymuyorsun. Ama görev bilinciyle yaparsan mutlaka huzur duyuyorsun.
Veya diğer alternatifi bardağı tamir ediyorsun, topluyorsun, ediyorsun. Ama hiçbir zaman o bardağı tamir etmiş olamıyorsun. Yani kırılan bir bardağın kırılma konseptini yok edemiyorsun.
Evet.
Bardak gene kırılıyor. Gene kırılıyor.
Yeni bir bardak alsan bile.
Dolayısıyla bu senin içinde böyle ur gibi kalıyor, bir sıkıntı gibi kalıyor. Kırılan bardak var yani. Bardaklar kırılabiliyor hala. Onu çözemiyorsun.
Halbuki görev var bana.
Hani dedin ya dünyayı çözmek zorunda değiliz işte.
Hı.
Tam orada bir çelişki olur öteki türlü. Yani düşün bardak kırılıyor, sen bununla ilgili bir şey yapman lazım. Bardağın kendisini süpürdün ama bardak gene hala diğer bardaklar kırılacak falan. Eleme dönüşecekti bu olay. Halbuki
Evet. Bardak kırılması şuradaki de bir sada. Bir anlamla gelmiş.
heh, evet.
Beni bir şeye davet ediyor. Her olay. Her olay bardak kırılması bir örnek olduğu gibi yani. Mesela diyelim ki çocuk bir ağladı.
Veya işte yanlış bir şey yaptı. Evde arkadaşınla berabersin, sana bir kötü laf söyledi veya iyi bir şey söyledi. Her biri nedir?
Doğru.
Vazifeye davet olarak görürsen, vazife bilinciyle muhatap olursan oradan mutlaka sonucunu hedeflemiyorsun. Benim görevim bu burada.
Bununla muhatap olmak.
Görevine odaklanıyorsun. Hiç buradan sonunda ne olmuş, olmamış, bardağı topladım, toplamadım. Benim vazifem bu diyorsun.
Bir daha kırıldı, ötekisi döküldü.
Hiç seni ilgilendiren bir şey değil. Yani senarist olaya bir sürü unsur ekliyor. O onun bileceği iş. Benim vazifem onun verdiği, gösterdiği alametlere uymak. Ve dolayısıyla ben vazifemi yaparak senaristin ne kadar muhteşem bir senarist olduğunu şahit olarak ve onun da ücretini de alarak bu dünyadan çekip gideceğim. <laughs>
Sen sinemanın içinde oynuyorsun. Senaryo gereği hırsızı kovalayıp yakalaman gerekiyor.
Evet.
Ama yakalamaman gerekiyor, pardon. Sen de deli oluyorsun. Yok illa yakalayacağım ben onu falan. Senaristin bileceği bir şey.
İşte bak o olay değil mi?
Evet.
Seni rahatsız eden bir olayken bir anda da seni göreve davet eden bir olay da olur. Oturmam gerekiyor. Görev bu.
Evet, evet. Yakalamamam gerekiyor. Yani yakalamaya gayret ettim, yakalayamadım. Demek ki buymuş.
Ya düşünsene, her olayı böyle görsek hiçbir şeyden rahatsız olmayacağız ya.
Evet, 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 evet.
Yani oradaki o ayette söylenen la havfun aleyhim ve lahum yahzenun, ne bir korku hissedersin ne de bir hüzün. Yani her şey ayarlanmış, her şey vazifeli, her şey bir de vazifeli. Yani ölüm bile korkutmaz seni. Benim şu anda bu sahneden çıkmam gerekiyor. Filmi terk etmem gerekiyor. Yani benim oyun görevim bitti.
Rolüm bitti.
Rolüm bitti. Tamam, vazifemi yaptım, rahatım, gidiyorum. Ha ha güle güle deyip sevinerek giderim yani. Gitmem gerekiyor. Aslında böyle yani. İşte biz bu bilinçle kainata bakmayınca, bir de bu şekilde düşününce anlamlanıyor.
Peki o zaman.
Ya ben ya niye bütün bunlar var diye sorguluyorum ve bir şey işin içinden çıkamıyorum.
Tabii canım. Ben niye bunu... Bardak niye kırılıyor?
Yani niye kırılan bardakla muhatap olmak zorundayım ki? Niye işte efendim patlayan bir galaksiyle muhatap olmak zorundayım ki? Niye sabahın köründe bilmem neyle muhatap olmak zorundayım ki? Yani anlatabiliyor muyum?
Ne oluyoruz yani?
Ne oluyor? Niye bunlar? Yani istemediğim şeyler başıma geliyor sürekli gibi geliyor. Her şey bana düşman oluyor. Ama bu kainatın bir anlamı var. Bu anlam da kainat sahibinin kendini bize tanıtmasıdır ve tanıttırmasıdır. Ben de onun vazifem de onu tanımak ve bütün eşyalar vasıtasıyla, bütün olan her şey vasıtasıyla onu tanımak ve tanıttırmaktır benim vazifem deyince çok rahatsın. Vazifem bitti, başka bir vazifeye. Yani her şey o ne diyor? Burada çok güzel bir şekilde. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir, yani ezan davet ediyor beni, ubudiyete davet ediyor ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih. Görevi bitirdim, rahat ediyorum. Bak gerçekten karnım acıkıyor, rahatsızlık duyuyorsun. Çok fazla da yememek şartıyla kararında yiyorsun. Müthiş bir şekilde açlığın gidiyor, rahat ediyorsun. Görevini yaptım, bitti, şükrettin. Susadın aynı şekilde. Elin kesildi, Aynı şekilde biri bir laf söyledi. Tamam mı? Ters bir laf söyledi diyorum. Ona uygun bir cevap verdin, güldün, geçtin veya işte geri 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 gerisi ona cevap hak ettiği bir cevap.
Hata, ya sen de bir hata yaptın.
Hata yaptın, özür diledin.
Tabii tabii tabii.
Bitti. Bak ne kadar rahatsın. Geçmişte ben böyle kötü bir adamım bilmem ne. Geçmişle ilgili bir problemin kalmaz. O neydi? Yapılması gereken bir olaydı. Hani senin tabirinde hayırdı. O hayrı gördün. Hayrını gördün.
Aynen.
Hayır olsun demiyorsun. Hayrını görüyorsun. Gidiyor. Bitti. Bu şekilde bir alem anlayışı insana müthiş bir emniyet veriyor.
Her ne gelirse gelsin mutlak hayır.
Bitti. Vazife başlıyor ve vazife bitiyor. Benim burada vazifem var. Yani senaryodaki görevini yap, git. Niye bu bunu yaptı? Bu niye? Ha, hikmetini anlayabilirsin. Yani sen oyun içerisinde hem oyunu anlamaya çalışan, yani filmi anlamaya çalışan hem de filmde görev alan birisin.
Evet evet.
Nedir bunu? Dolayısıyla anlamaya çalışma çabası içine girersin. Anlamladığın kadar anlamlandırmış olursun. Anlamlandıramadığını da herhalde dışarı çıktığın zaman, filmden çıktığın zaman <laughs> yönetmen sana bildirir.
Anlamının etiketini koymasan bile anlıyorsun zaten. Yani mesela hani daha önce konuştuğumuz şeylerde bir şeyin varlığı yokluğuyla anlaşılır ya, mutlak bir şeyin varlığı.
Evet.
Yani mesela orada diyelim ki Adil ismini hissettin sen.
Ha.
Ama ismini bilmedin.
Evet.
Anlamadın da, yani hissettiğini de anlamadın.
Hı.
Ama öğrendin onu.
Evet.
Açlığı öğrendiğin gibi, yani acıktığın zaman açlığı ve tokluğu öğreniyorsun.
Hı. Evet.
İsmini bilme çok problem değil.
Hı.
Ama maksat o hasıl oluyor yani.
Evet. Güzel.
Peki. Şu an bütün dünya bunun tersine çalışıyor tabii.
Evet.
Yani
Dünyayı değiştirmeye çalışıyoruz.
dünyayı kendi dünyamızı, perspektifimizi hakikaten değiştirmeye çalışıyoruz. Bizim etrafımızdaki dünya, şu anda genel geçer dünya, her şeye iyi kötü, kendi nasıl diyelim nefsani perspektifine göre, kendi objektifine göre iyi veya kötü etiketi takmaya müthiş alışmış vaziyetteyiz.
Hı.
Mesela bir trafik kazası oldu. Çok kötü bir olay.
Hayır.
Mutlak hayır bir olay. Görünüşte rahatsız ediyor, eziyet ediyor, sıkıntı çekiyor, canını yakıyor olabilir.
Zahiren.
Ama bu kötü olduğu anlamına gelmez. Çok konuştuk işte.
Evet. Bu vazife başlatıyor.
Bu perspektifimizi değiştirdiğimiz zaman hakikaten şuraya bak. Bütün sadalar ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih, ya paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden namattır. Ağlamak, üzülmek, sıkılmaktan bahsetmedi hiç.
Evet.
Ya psikopat veya hakikaten bunun perspektifinde çok farklı bir durum var.
Evet. Olay, hayat zaten ya bir başlangıçtır, ya bir bitiştir ya da bir süreçtir. Bütün bu süreç içerisinde sen vazife bilinciyle yaptığın zaman her şey anlamlı oluyor. Her şeyin bir anlamı var. Ve sen bu anlamı anlama hizmet etmek ve bu anlamı anlamlandırmak, dolayısıyla kendin içinde anlamlandırmakla mükellef bir kulsun, o kadar. Ne kadar güzel bir şey.
Bir şey söyleyeyim bakalım, uzattık ama buna ne yorum yapacaksın? Batılı dünyada özellikle insanları motive etmek için çokça kullanılan bir tabir var. Sabah yataktan niye kalkıyorsun? Bunu bilmen lazım.
Ha.
Yani sabah yataktan kalkmak için bir sebebin olmalı diyorlar.
Ya. Hayatta var olmak için bir sebebin olursa <laughs> hayat anlamlı olur. Evet.
Bugün şunu diyebilir miyiz o zaman? Benim bugün yataktan kalkmak, uyanmak, güne başlamak için sebebim bugün artık bana Allah hangi isimlerini tanıttıracak bilmiyorum. Onlarla muhatap olmak.
Evet.
Gayet de lezzetli de bir şey yani. Enteresan bir şey.
Yani dolayısıyla evet, hatta sabaha erkenden kalkıp bir an önce <laughs> başlamak istersin yani.
Bakalım ne göreceğim bugün. Başlamak.
Evet.
Peki bunu tartışalım sonra yine madem.
Peki.
Bir sonraki holografik bakışta görüşmek üzere efendim. Perspektifinizi ve sizi Allah'a emanet ediyoruz.
Allah'la kalın, hoşça kalın.